Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Başlıktan da anlayacağınız gibi bu sefer de Mi 11 Lite'ı konuşacağız. Mi 11 Lite'ı kimler almalı, kimler tercih etmeli? O segmente tercih edilen telefonların başında mı geliyor yoksa bakalım alınmıyor mu? Onlara yakından bakalım. Mi 11 Lite Xiaomi'nin 10. yılından sonra 11 serisiyle birlikte çıkarttığı çok güzel tasarımlardan bir tanesine sahip. Burada Mi 11 Lite, Mi 11'in biraz daha böyle zayıflatılmış hali, yani Lite dediğimiz o böyle inceltilmiş, biraz daha ufaltılmış ve hafifletilmiş hali olarak karşımıza çıkıyor. Yani tasarım kısmında takıntılı olanlar, özellikle benim gibi ve benim gibi olan birçok insan gibi burada siz de tasarıma takıntılıysanız Mi 11 Lite sizin en iyi seçeneklerinizden bir tanesi olacaktır. Çünkü gerçekten çok ince ve çok hafif bir telefon. İnceliği 6.81 mm'lik bir incelik var. Tabi artık boy ve eni söylememize çok gerek yok ama burada önemli çıkan nokta şu ki incelik ve hafiflik ve bunu Mi 11 Lite çok iyi bir şekilde başarıyor. Dediğim gibi kalınlık kısmında veya incelik kısmında 6.81 mm'lik bir inceliğe sahip ve hafiflik olarak da, hadi ağırlık diyeyim bu tarafta da 157 gram gibi inanılmaz hafifliğe sahip olan bir telefon. Yani bunu bu şekilde inceltmiş olmaları, bu şekilde hafifletmiş olmaları benim gönlümü çaldı diyebilirim. Zaten incelemesini yaptığımda da büyük bir zevkle kullanmıştım. Siz eğer de bu telefonu aldıysanız ve almayı düşünüyorsanız da kesinlikle ve kesinlikle sizin de tasarım yönünde hiçbir eksiğinin bulunmadığını ve sizi çok memnun edeceğini de söyleyebilirim. Ek olarak şundan bahsetmek istiyorum ki bu kadar ince olmasına rağmen kamera çıkıntısı neredeyse yok diyebilirim. Yani 64 megapiksellik ana kamerası var ve neredeyse hiçbir çıkıntının olmaması da güzel yanlarından bir tanesi. Ayrıca ülkemize 3 renkle geliyor. Siyah, bu bubblegum mavisi dediğimiz renk ve pembe rengiyle geliyor. İncelemeye gelen cihaz da bize mavi renkti ve bu cihaz da mavi renk olarak karşımıza çıkıyor. En güzel rengi bence bu rengi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlar kısmında bize belirtin. Bir telefonda benim için tasarımdan sonra en önemli noktalardan bir tanesi de ekrandır. Bunu her incelemede veya karşılaştırmada da söylüyorum. Burada da Mi 11 Lite gerçekten eksiksiz bir ekrana sahip. Yani size sunduğu özellikler hiçbir şekilde aa keşke bu da olsaydı dedirtmiyor. Hemen detaylarına gireyim ben burada. 6.55 inçlik bir AMOLED ekran görüyoruz burada ve Full HD Plus çözünürlüğünü bizlere sunuyor. 402 ppi piksel yoğunluğunun olmasıyla ekrandaki görüntüler size gayet iyi geliyor. Hani herhangi bir problem de yaşatmıyor. Tabii ki de bununla kalmıyor burada. 90 Hz ekran tazeleme oranı ve 240 Hz'de ekran örneklemeye sahip oluyorsunuz burada. 90 Hz ekran tazelemenin yanında 240 Hz ekran örneklemesinin bulunması da çok önemli bir şey. Neden? Çünkü burada oyunlardaki o hassasiyet, bastığınızdaki ekranın algılama süresinin de hızlandırılmış olması, yani 240 Hz gibi gayet güzel bir değere sahip olması oyunlarda da sizleri çok rahat hissettirecektir. Özellikle böyle savaş ağırlıklı oyunlarda, Call of Duty veya PUBG Mobile gibi oyunlarda burada eksiksiz bir deneyim sizlere sunacaktır.
Mi 11 Lite bununla da kalmıyor ve HDR10 desteğine de sahip burada. Ek olarak DCI-P3 renk uzayını veya renk gamutunun %100'ünü de destekleyebiliyor. Ek olarak şundan da bahsedebilirim ki burada 10 bit ekran derinliği var. Yani orta seviye bir telefonda 10 bit ekran derinliğini çok görmüyoruz. Hatta neredeyse hiç yok bile diyebiliriz. Burada Mi 11 Lite bu şekilde bir 10 bit ekrana sahip olması onu diğer rakiplerinden ayıran bir noktası olarak karşımıza çıkıyor. İzlediğiniz içeriklerde Netflix olsun, Amazon Prime olsun veya YouTube'daki HDR içerikleri izlemekte olsun çok keyifli olduğunu söyleyebilirim. Ek olarak çok küçük bir nüanstan da bahsedeceğim burada. Ekran çerçevelerinin birbiriyle alt, üst ve yanlarının eşit tutulması sayesinde burada keyfiniz daha fazla artıyor. Yani o alt taraftaki çene genelde biraz daha fazla olur yan ve üst tarafa göre. Burada hepsinin aynı tutulması çok iyi bir seçenek olmuş. Bu yüzden de buradaki çerçeveler sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Parlaklık kısmında da Mi 11 Lite çok başarılı telefonlardan bir tanesi. Çünkü 500 nit normal otomatik parlaklıkla size parlaklık sunabiliyorken 800 nitte maksimum parlaklığa çıkabiliyor. Güneş altında diğer AMOLED ekranlar gibi hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Çok iyi görüntüler verdiğini söylemek mümkün. Çerçevelerin eşit tutulması sayesinde %84.96'lık bir ekran gövde oranı var ki gayet iyi olduğunu da söylemek mümkün burada. Ek olarak da koruma tarafında Gorilla Glass 5 ile korunduğunu söyleyelim. Çizilmelere ve kırılmalara karşı da Gorilla Glass 5 ile güçlendirilmiş. Yani teknik özelliklere baktığımızda burada anlaşılacağı gibi ekran tarafında gayet doyurucu özelliklere sahip olan Mi 11 Lite, eğer siz de bu şekilde ekranına çok işiniz varsa ve ekrana çok dikkat eden bir kullanıcıysanız Mi 11 Lite sizin için olabilir. İşlemci kısmında da rakiplerinden çok fazla ayrılmayan Mi 11 Lite'da Snapdragon 732G işlemcisini bulunduruyor. Benim günlük işlerimi halletsin ve ağır grafikli oyunları da kasmadan donmadan bana oynatabilsin diyorsanız sizin için Mi 11 Lite bence iyi bir seçenek olarak karşımızda duruyor. Yani 6 GB RAM ve 128 GB hafıza modeli ile 8 GB RAM ve 128 GB depolama alanına sahip olan modeli tercih edebiliyorsunuz. Yani ülkemizde yeni yeni giriş yaptı 8 GB RAM'li model. Onu seçmiş olmanız sizi daha rahat hissettirir mi? Hissettirebilir ama 6 GB'ın da geride kaldığı söylenemez. Şu anda bizim elimizdeki 6 GB RAM'e 128 GB hafıza olan modeli kullanırken herhangi bir dondu, kastı, oldu, etti falan yaşamadım ve yaşatmayacaktır diye düşünüyorum. Zaten içerisinde MIUI 12 var ve MIUI 12'de olan bazı problemleri de MIUI 12.5 güncellemesini aldığında da burada giderilmiş olacaktı. Diğer telefonlar nasıl MIUI 12.5'ta çok seri ve akıcı bir şekilde çalışıyorsa Mi 11 Lite'da da aynı şekilde çalışacaktır diye düşünüyorum. İşlemciye ek olarak burada grafik tarafında Adreno 618 kullanılmış. Adreno 618 güzel bir grafik birimi. Yani 732 ile çok uyumlu çalışıyor. Zaten Snapdragon işlemcileri biliyoruz hepimiz. Yani hem uzun süre kullanabiliyorsunuz hem kastı dondu işlemleri falan böyle sizlere yaşatmıyor. Gayet sürdürülebilirliği, devamlılığı, uzun ömürlü bir işlemci olarak karşımıza çıktığı için de eğer Mi 11 Lite'ı tercih ederseniz uzun süre kullanabileceğinizi de söyleyebilirim. Bu kadar ince bir telefona ne kadar batarya sığdırmışlar diye sorarsanız burada 4250 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Yani o inceliğe bu batarya az gibi görüyoruz ama yani genelde Xiaomi'ler 4500, 5000 mAh, 5160, 5200 gibi değerler görürken Burada bu inceliğe 4250 mAh'lik bir pil sığdırmış Xiaomi tarafı. Yani pilin ne kadar uzun gidiyor, ne kadar sürede doluyor bu değerleri hemen sizlere söyleyeceğim ama şunu söyleyeyim. 33 wattlık standart Xiaomi şarj aletiyle geliyor ve çok kısa sürede de şarj oluyor. Yaklaşık 40-45 dakikalık bir sürede %100 şarj yapabiliyorsunuz. %0'dan %100'e olarak. Yani ne kadar iyi gidiyor, pil ne kadar beni gün içerisinde ne kadar iyi götürüyor diye sorarsanız da eğer burada size 7 saat ve üzeri kullanım deneyimi sunuyor. Zaten incelemesinde bahsettiğimiz gibi 12 saat gibi böyle testlerde skor almıştı. Yani gün içerisinde 12 saat ekran süresi demek bayağı iyi bir süre demek. Günün yarısında telefona baktığımızı düşünürseniz de 6-6,5 saat ekran süresi verdiğinde neredeyse telefonu oyun oynamazsınız size 2 gününe varan bir pil ömrü de vaat etmiş oluyordur. Bu yüzden de pil tarafına da sizi yarı yolda bırakmayacağını söylemek mümkün. Kamera tarafına bakalım şimdi. Kamera tarafı Mi 11 Lite'ın güçlü olduğu yönlerden bir tanesi olarak da sayabiliriz bence. Çünkü 64 megapiksellik bir ana kamerası bulunuyor. f1.79 diyafram açıklığına sahip ve 6 katlı lense sahip olması ile burada dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi. 6 katmanlı lense sahip olması çekilen fotoğrafların size çok daha iyi bir şekilde yansıtıldığını gösterir. Fotoğrafın çekim kalitesini de burada gösterir. Bu yüzden de ana kamerayla çekilen fotoğrafları zaten şu anda görüyorsunuzdur illaki. Burada çekilen fotoğrafların başarılı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle segmentindeki diğer rakipleriyle ayrışmıyor. Onlar ne kadar başarılıysa Mi 11 Lite'da bir o kadar daha başarılı, hiçbir şekilde geride kalmıyor. 8 megapiksellik bir geniş açı kamerası var ve 119 derece gibi gayet iyi bir değere sahip. Bu kameranın f değeri ise 2.2 olarak karşımıza çıkıyor. Arka taraftaki üçüncü kamerası ise 5 megapiksellik bir telemakro kamerası. Telemakro kamerasının olması hem makro çekimlerinde hem de sizin zoomlu fotoğraflarda işinize yarıyor. Makro çekimlerinde 3 santim ile 7 santim arasında makro çekimler yapabiliyorsunuz ve gayet başarılı olduğunu da söyleyebiliriz burada. Yani 5 megapiksel olması sizin gözünüzü korkutmasın. Yakın çekimlerde gayet detaylı fotoğraflar, gayet keskin fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Ön tarafta 16 megapiksellik bir kamera görüyoruz. Sol üst tarafa yerleştirilmiş bu kamera deliği hiçbir şekilde sizi ekranda da rahatsız etmiyor. Bu kameranın f değeri ise f2.45 diyafram açıklığına sahip. 1080-30 fps videolarda çekebiliyorsunuz bu ön kamerayla. Ön kameranın başarılı olduğunu da söylemek mümkün burada. Eski Xiaomi cihazlarına göre gayet iyi geliştirmeler olduğunu söylemek mümkün. Yani o pudra efekti falan burada kaldırılmış gibi gözüküyor. Bu yüzden de Xiaomi'nin iyi yaptığı işlerden bir tanesi. Her telefonda olduğu gibi burada da ses konusu önemli noktalardan bir tanesi Mi 11 Lite için. Neden? Çünkü burada stereo hoparlör bulunuyor. Stereo hoparlörün olmasıyla burada izlediğiniz içeriklerin keyfi daha fazla artıyor diyebilirim. Ayrıca şöyle bir şey de var ki Hi-Res Audio sertifikasına da sahip bu telefon. Yani stereo hoparlörde Hi-Res sertifikası var. Ayrıca kablosuz olarak da bu sertifikayı kullanabiliyorsunuz. Eğer sizin de kulaklığınız Hi-Res Audio'yu destekliyorsa, böyle bir sertifikaya sahipse Siz de bu telefonla birlikte bu sertifikadan yararlanabiliyorsunuz. Bağlantı kısmında da burada Xiaomi Mi 11 Lite rakiplerinden hiçbir şekilde geri kalmıyor ve Wi-Fi 5 ile Bluetooth 5.1 teknolojisini içerisinde barındırıyor. Yani günlük kullanımda indirme ve yükleme işlemlerini çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz Wi-Fi üzerinden. Özellikle 5 GHz destekleyen bir modeme bağlandığınızda bu upload ve download işlemleri çok hızlı bir şekilde yapabiliyor. Bluetooth 5.1 olması da gayet güzel. Günümüzdeki cihazların teknolojisini şu anda içerisinde barındırıyor. Yani rakiplerinden de hiçbir şekilde geri kalmıyor. Bu yüzden de Bluetooth kulaklık bağlandığınızda veya herhangi bir hoparlöre bağlandığınızda veya Bluetooth destekleyen diğer cihazlara bağlandığınızda herhangi bir gecikme bir söz konusu olmuyor. Bu yüzden de başarılı telefonlardan bir tanesi Mi 11 Lite. Yani bir telefonda siz de tasarıma ve ekrana çok önem veriyorsunuz. Özellikle böyle ince tasarımın olması, böyle eskilerin o ince ve hafif telefonlarına böyle atıf yapan bir tasarıma bulunması, ekranın da bu kadar iyi olması, yani iyi özellikler barındırması içerisinde benim bir telefonda alacak özelliklerimin başında gelen seçeneklerden bir tanesi. O yüzden de Mi 11 Lite bunları bulundurduğu için ve fiyat segmentinde göze aldığımızda burada en iyi seçenek olarak karşımıza çıkabilir. Sizler de bu şekilde düşünüyorsanız Mi 11 Lite'ı tercih edebilirsiniz. Mi 11 Lite sizin için olabilir diyelim ve siz de görüşlerinizi lütfen bizimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Eğer Mi 11 Lite'ı aldıysanız ve almayı düşünüyorsanız da onları yorumda belirtmeyi unutmayın diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.